Merhaba arkadaşlar. Ama böyle yapmana gerek yok, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Şimdiki videoda böyle böyle yapacağız, tamam mı?
Tamam. Anneciğim önlüğünü de göster arkadaşlara. Bakın Ela az önceki yıkama videosunda ıslandığı için değil mi anneciğim? Üzerini değiştirdik. Ve tekrardan ona bir önlük takmaya karar verdik. Kedicikli bir önlük.
Hı hı, bir örnek.
Yavaş anneciğim.
Şimdi
Sıcaklığa baktın mı kızım, iyi mi?
evet. İyi iyi.
İyi mi?
Hı. Şimdi oradaki oyuncakları. Oo. Ne kadar köpük oldu.
Demiştim kızım sana köpük olur diye hep. Olsun.
Olsun yine de. Neden değil? Ki arıntığımı soruyoruz değil mi?
Evet anneciğim.
Tamamdır. Köpükler arınıyor iyisi. Tamamdır. Arındırdı.
Çek anneciğim birazcık bunu böyle yanına. Uğraşma.
Daha küçük kere küçük küçük. Küçük küçüğe küçük küçüğe. Küçük kişiye küçük küçük gel. Küçük küçük geri tutalım. Küçük küçük ya gelin bakalım.
<laughs> Suda yüzüyorlar. Çok komik. Çok güzel görünüyor. Kepçe, bardak, ne ararsan var değil mi Ela bu oyuncaklarda? Sayar mısın neler var? Birkaçını saysan yeter. Çünkü çok var.
Ya sen nasıl olur mu?
Olur.
Arındıralım iyisi köpük gemisi. Köpük geri arındıralım değil mi kar bebek?
Evet evet.
Ne? Sonra sana gelecek, tamam mı Siyah?
Tamam, ben bekliyorum. Her zamanki gibi uyukluyorum.
Ee, önce senden başlayabilirim istersen, olur mu?
<laughs> Olur olur. Çok güzel olur.
Çok güzel değil mi su?
Evet çok güzel. La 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 la. La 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 la. Aa, şarkı söylüyor anneciğim, baksana ya. Bir şarkı da sen söyler misin Ela?
Ne diyorsun?
Aklına, aklına gelmiyor değil mi şarkı? Hangisini söyleyeyim diye.
Ee, kaderini seveyim mi?
Kar yağıyor.
Diyorum. Dur.
Olur tabii olur kızım. Memnun olurum.
Ama ama diyorum kaderi olsa unuttum ben.
Unuttun mu?
Hı hı.
Tospik şarkısını. Kendine yeni arkadaş bulmuşsun.
On, evet onu unutmadım. Kantine yeni bir arkadaş bulmuşsun. Benim mi topu korkmuşsun? Nerede? Nereye gidiyorsun Tospik? Nereye? Nereye? Nereye gidiyorsun Tospik? Nasıl söyledim ama?
Ay yavrum maşallah çok güzel söyledin. Daha bebekliğinden beri hiç unutmamışsın şarkıyı.
Tıp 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 tıp. Hadi tıp tıp yap. Tıp tıp tıp.
Düp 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 düp. Ela da küçükken arkadaşlar duv duv derdi.
Oo.
Cıbı cıbı yapmaya duv duv derdi.
Aa.
Değil mi Ela?
Bak.
Yoksa çiş mi yaptı anneciğim banyo suyuna?
Gerek Yok, suya aktı saat direkten. Direkten suya aktı saat.
Olsun, bazı da çiş diyebilirsin. Komik olur. Ay çiş. Ya anneciğim sürekli uyuyor. Yıkasak bile uyuyor ya. Çok yorulmuş galiba bu bebek. Çiş. <laughs> Anneciğim elini sürme, elini sürme. Çiş.
<laughs>
<laughs> Olsun. Olsun arkadaşlar. Böyle şeyler olabilir. İş kazası. Ay çiş elini tutma anneciğim. Çiş yapıyor, çiş yapıyor. Elini çek. Yoksa bu altını ıslatan bebeğin gibi mi?
Evet, adını isteyen bebek.
Ee, ne yapalım? Biz sana da bir bez bağlarız o zaman. Değil mi Ela? Ay çiş. Ay Ela abla utanıyorum. Kameraları gösterme beni çiş yaparken. <laughs> Ela ne diyor? Utanıyorum diyor. Kamerayı gösterme diyor çiş yaparken. Yine de gösterecek.